Servis yapalım. Şöyle iç dokusuna bakalım. Arkadaşlar çıtır çıtır gayet güzel. İçi falan çok güzel. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Hayırlı bayramlar olsun. Bayram baklavasına başlayalım. Bir su bardağı su, bir su bardağından eksik süt, iki yumurta, iki yemek kaşığı kadar sirke, bir paket kabartma tozu. Arkadaşlar kıyır kıyır olan baklava tarifi. Yağımız da bir su bardağı, içerisinde bir su bardağından birazcık eksik de yağımız var. Bir çimdik tuz. Sıvıları iyice karıştıralım. Unumuzdan ekleyerek yumuşak bir hamur yapalım. Çok sert olmayacak. Dört buçuk su bardağı kadar unumuzu ekliyoruz ama unumuzu tabii ki ölçülü ekleyelim. Yumurtanın gramajı bile fark ediyor ve un kalitesi de fark ediyor arkadaşlar. Ona göre hamurumuzu ayarlayalım. Dört buçuk su bardağı undan arkadaşlar çok az bir şey kaldı. Bir kepçe kadar. Baklavanın püf noktası hamuru gayet güzel yoğurmak. Ne kadar yoğurur ve dinlendirirsek o kadar güzel olur.
Hamurumuzu yaptık. Kapağını kapatalım. En az bir saat baklava hamurumuzu dinlenmeye bırakalım. Baklavamızın kremasını yapıyoruz. iki su bardağı sütümüz var. iki yemek kaşığı, iki buçuk yemek kaşığı toz şekerimiz var. iki yemek kaşığı irmiğimiz var. Koyulaşana kadar pişirelim. Arkadaşlar, ocağı kapatarak bir çay kaşığı kadar vanilya ekliyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. Çok dinlenen hamurumuzun havasını alarak bezeleri ayıralım. Arkadaşlar, mekik baklava yapacağız. Hamurumuz böyle yumuşak olmalı, çok sert olmamalı. Görseliyle, tadıyla muhteşem bir baklava yapıyoruz. Yiyenler herkes tarifini alıyor. Sürekli de yapıyorum. Kanalımda iki üç sefer yapmışlığım var arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Hamurlarımızı güzelce beze yapalım. İlk etapta nişastamızı bolca dökerek hamurumuzu ince açabildiğimiz kadar açalım arkadaşlar. Arkadaşlar, yufkamızın inceliğine bakar mısınız? Alttaki yazı çok ince açılacak. Sonra oklavaya saracağız. Ve büzüştür. Arkadaşlar, dikkatli açalım, yırtmadan. Gayet güzel açılıyor. Sonra şu ortaları şöyle pili yapalım. Antep'in meşhur mekik baklavası süper oluyor. Görseliyle, tadıyla. Şu kenarlarını şöyle kesebiliriz. Uç kısımlarını. Şöyle aralıklı cevizimizi koyalım.
Şöyle bir miktar kaymağından koyalım. Bir çay kaşığı kadar, çok fazla olmamak şartıyla, size göstermek amacıyla. Bir miktar da arkadaşlar üzerine fıstık ezmesi koyuyoruz. Bunda biraz zorlanıyoruz ama süper oluyor tadı. Evet. Şöyle kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle güzelce büzüştürüyoruz. Bıçağımızla kesiyoruz. Şöyle çevirerek ters tarafını bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle pile pile açılıyor. Şöyle yaparak arkaya çevirince daha da pileleri açılıyor. Tepsimize diziyoruz. Böyle yapmaya devam edeceğiz. Evet. Mekik baklavamız. Arkadaşlar yüz elli gram kadar tereyağımızı erittik. Şöyle yarım çay bardağı da sıvı yağ ekleyerek yağımızı baklavamızın üzerine aktaralım. Hepsinin üzerine gelecek şekilde. Bu arada da yüz elli derece fırınımızı ısıtıyoruz. İlk önce yüz elli derecede pişiriyoruz. Kısık ayarda, sonra yüz altmışa çıkarıyoruz. Baklavamızın şerbeti klasik su bardağıyla dört su bardağı şeker, üç buçuk su. Kaynamaya başlarken limonumuzu sıkalım.